Çekmeye devam ediyoruz. Çekmeye devam ediyoruz. Telefon geldi diye kayıt durdu. Şu an Belgrad'dayız hala. Berlin'e rotayı değiştirdim. Bu arada bin iki yüz yirmi sekiz kilometre yolum var Berlin'e. Allah izin verirse inşallah yarın Berlin'de olacağım. Gece biraz dinleneceğim yolda. Dinlenmeden gidilmiyor kardeşim. Genciz menciz ama olmuyor böyle işler işte.
Hız sınırını geçtiniz.
Mutlaka dinleneceksin. Direksiyon sallıyorsun. Ümit Yücel, Alex Emi yollarda. Güzel insanlara merhaba diyoruz. Evet, Belgrad'dan görüntüler. Ümit Yücel, Alex Emi. Bu karda kışta gidilir mi diyen dostlarıma sesleniyorum. Bakın güneşi görüyor musunuz, güneşi? Dostlar, Ümit Yücel Adanalı. Adana'nın sıcağını çantasına koyuyor güneşini. Yola çıkıyor baba. Ondan sonra nereye gidiyorsa açıyor çantadan güneşi çıkarıyor, gökyüzüne gönderiyor. Bakın güneşi görün. Yolları görün. Ya sen deli misin kardeşim, bugün bu karda kışta arabayla gidilir mi diyordunuz. Gördünüz mü? Deli ben miyim, siz misiniz ya? Aklınızı başınıza toplayın. Benim adım Ümit Yücel, Alex Emi. Ben Allah'ın sevimli kullarından biriyim. Ona kurban olayım Yaradanıma.